Aşkım, şimdi ben yatacağım. Ben yattıktan sonra süper Sonic gibi kaçıyorsun. Tamam mı?
Tamam aşkım süper. Sonic gibi değil kuş gibi uçarım.
Üstüme uçarsan seni gebertirim, bir delilik yapıp yanımda yatarsan seni yastıkla boğarım.
Hop hop matmazel, tatama uçmama üstüne, tama yatta ben de gideyim. İyi geceler.
Sana da.
Yarım saat sonra.
Ha bu uyudu mu? Uyumuş çok şükür. Allah'ım acaba yanında yatsam cidden beni yastıkla boğar mı, öf uyuyayım yanıda. Nolacak meni tam yürek yedim. Galiba.
Sabah olur.
Sabah olmuş da. Ha bu niye yanımda yatıyor ula, yedim seni. Neyse, uyansın öyle yerim.
Yavrum zaten uyanıkım.
O zaman hesap sormanın zamanı geldi. Sana ne dedim ben? Süpersonik gibi kaç demedim mi? Canına mı susadın ula? Ha.
Şey aşkım ben gidecektim. Sen yine korkarsın diye kaldım. Hem sen niye her sözünü don't da arkasına ula diyorsun lan?
Sana ula sana konumuzla, dok ne? Alakası var ula lafının. Neyse, okula geç kalacağım. Ta ben gidiyorum.
Aşkım şey saat 10. olmuş.
Neye şaka mı yapıyorsun? O kadar mı uyudum bakımda? Yapamadım. Öf dışarıya çıkacağım.
Ben bakkala gidiyorum. Ben emaneti aldım, mevzuya gidiyorum. Ben maden ocağına kömür çıkarmaya gidiyorum. Ben terk edilmiş cinli köye gidiyorum. Bizi NASA kabul etti. Astronot olmaya gidiyoruz uzaya.
Oldu paşam. Her yer gel. Ben çıkıyorum, geliyorsansa. Dok gel.
Tamam keçi geliyorum.
Keçi senin anandır şula.
Hop hop matmazel. Anamla işin yok bir de. Öykü söyleme keçi.
Napayım azımı bozdun. Tama özür dilerim, keçi sensin.
Dışarıya çıkarlar.
Tazı mısın kızım? Zar zor yetiştim dot sana.
Ben ne yapayım senini gibi. Uyuşuk değilim.
Öyle mi?
Evet öyle. Ne yapıyorsun bütün kızlar? Sana bakıyor. Salak mısın, sözümü de böldün. Çildireceğim, sen deli misin?
Evet deliyim sana. Deliyim yavrum, inan ki not o kızlar umurumda bile değil.
Ama beni umrumdalar. Yapma böyle şeyler. Bir daha yaparsan ben de yaparım.
Ennen nasıl yani?
Aynen böyle.
Kızım beni çıldırtmak mı? İstiyon, he bak seni gebertirim. Napyon, herkes biz bakıyor. Dot napıyorsun? Ben bile senin karnıl görmedim elin adamları. Şimdi de gördü.
Tuvalette çıldırabilirsin. İnan ki onlar umrumda değil. Şimdi gördün ya.
Bak kızım beni deledirme, çıldırtma, bak seni kıskandım. Tamamı hem de çok.
Bak ben çıldırdım hem de. Çok sen ama beni dinlemiyorsun.
Asıl keçi olan sensin yolun ortasında. Kavga etmeyi bırak.
Allah'ım bana sabır ver. Ya sabır sabır, aha taştı. Sabır benim gerçek yüzümü. Görmedin galiba tabi Hüseyin. Kendine 2 yaş küçük kızla sevgili mi olunur?
Bir dakika, pişman mısın? Benle sevgili olduk una.
Evet pişmanım senle tanıştığım. Güne lanet.
Ne? Cidden mi pişman mısın? Ben de beni sevdiğin sanıyordum. Ama meğerse beni sevmeye birini seviyormuşum.
Evet pişmanım, sen çok kuduruk ve şımarık bir kızsın. Sen bana yakışmıyorsun.
Ağlamaklı sesle. Ben kuduruk falan değilim. Kıskaçım şımarık değilim. Tamam pişmansın, ayrılalım.
Tamam görüşmeyeceğiz inşallah.
Az önce ayrıldık, inanamıyorum. Ağlamayacağım. Olmaz, hayır. O beni kaybetti. Ben bir şey kaybetmedim. Ağlamayacağım nokta dayanamıyorum. Ağlamaya başlar.
Bu kız niye ağlıyor amk gidip sorayım. Aa, dün pizza sipariş veren kız lan niye ağlıyor ki? Selam hanımefendi dontka niye ağlıyorsunuz sorabilir miyim?
Gözyaşlarını silip der. Sevgilimden ayrıldım neymiş? Küçükmüşüm.
Kaç yaşındanız ki Hondot ve sevgiliniz kaç yaşında? Hem sizin kadar güzel kızın kim sevmez?
Ben 14 yaşındayım. Sevgilim ise 16 intifatın için. Teşekkürler, tanışamadık. Benim derdim yüzünden.
Estağfurullah ne sıkması. İz yardımcı olamak beni sıkmaz, mutlu eder, gelin tanışalım ben. Ömer 15 yaşındayım.
Memnun oldum ben de. Aysun 14 yaşındayım.
Ben seni daha önceden GP vermiştim.
Aa, cidden mi, nerede gördün?
Dün size pizza getirdim. Tabi sen beni tanımaman da normal yüzümde kasık vardı.
O sen miydin? Oha. Çok havalı ama benim iki. Daha ayısı.
Ne biliyorum belki barıştın kız olabilir, ne zamandır sevgilisiniz?
5 ay oldu ya.
Gelirsen de özür diler merak etme.
Senin sevgilin var mı? Veya hoşlandığın biri?
Yok aşk acısına ihtiyacım yok.
Eve gitmeme lazım, görüşürüz.
Kız seni motorla götüreyim mi?
Şey, hiç motora binmedim ve çok korkuyorum.
Kız korkma ben de tutunursun zaten yavaş süreceğim.
Tamam.
Tamam motoru getiriyorum burada kal. Haydi bin de gidelim.
Ben korkuyorum. Hiç binmedim ya. Düşersem.
Kız düşmezsin benden. Tutunursan düşmezsin. Haydi.
Tamam.
Korkmadın değil mi?
Yok, çok hoşuma gitti. Bir dakika. Seni ehliyetin var mı? Ben de almak istiyorum.
Hayır ehliyetim yok sadece kuryeyim diye. Nota izin veriyorlar sırf motor için bu işe girdim.
18 yaşımda. Alacağım. Çok güzel. Beni kankamda. Motor alacak.
Bence de çok güzel ve havalılar.
Şey, bana da öğretir misin? Motor sürmeyi lütfen.
Tamam ufaklık şimdi isim var yarın öğreteceğim söz.
Tamam, ufaklık ne ya? Aramızda bir yaz fark var ula.
Benim için ufaklıksın canım aklına sokma. Neyse ben gidiyorum. De siparişler çok.
Sabır sabır neyse. Görüşürüz.
Yanaktan öper.
Pislik midir nedi? Yanağımda öptü. İyi ki Hüseyin görmemiş. Görseydi yakmıştı.
Şey selam.
Aha, yine öküz geldi. Ne var öküz?
Barışalım mı lütfen? Sona öyle dememe lazım. Bir de ağzımdan çıktı. Senle sevgili olduğuma pişman değilim. Birden kaza geldim. Barışalım mı barışmasan da haklısın, sana çok kötü davrandım.
Evet doğru senle. Tok barışmayacağım. Hem tok sevgilim var. Uzak dur. Benden.
Ne kızım beni? Dadelendirme şakamı yapıyorsun senle ayrıldığımı. Bir saat bik değil hangi ara sevgili yaptın?
Sana ulamon evet yaptım. Hem nokta senden daha yakışıklı. Ve centilmen senin gibi. Öküz değil.
Acayip kıskanır. Tamam yeni. Sevgilinle sana mutluluklar dotka dilerim.
Teşekkürler git şimdi.
Gidiyorum.
Mal kafama sıçayım. Barışabilirdim. Ula. Sevgilim yok ki. Sevgilim. Var dedim. Salak salak. Öf. Ya. Of ya. Of. Çok da kıskandı. Ya bir de gelip özür diler mi? Acaba dilemez bence. Eve gireyim.
Aklıca beni. Kıskandıracak görürsün. Sen seni deli gibi kıskandırayım. Da gör. Şimdi Açelya'yı arayayım da bana yardım etsin.
Alo efendim, dayı oğlu.
Hala kızı attığım konuma gelir misin?
5 dakikaya oradayım.
5 dakika sonra.
Hello napyon lan.
Kız şimdi sevdiğim kızı kıskandıracağız.
Wow yengeyi Nord kıskandıracağız. Mükemmel yenge kaç yaşında?
Evet 14 yaşındasın Açelya, haydi gidelim.
Kız güzel mi bari? Hem sevgilim evde nokta olmadığımı öğrenirse beni gebertir.
Öf güzele tabii ki de. Hem senin. Sevgilin dot nerede kalıyor?
Şey dayı oğlu, Azerbaycanlı da TikTok'ta tanıştık.
Ne lan Türk sevemedin mi konuştuklarını nasıl anlıyorsun? Peki fotoğrafını göster.
Benle Türkçe konuşuyor. Ve çok yakışıklı gösteriyorum.
Yakışıklı da kaç yaşında?
16.
Ne bu mu lan? Oa, 18 yaşında gibi. Duruyor bu Azerbaycan doktor erkekleri. Ne yiyip içiyorlar. Bu kadar büyük görünüyorlar.
Tabii kimin sevgilisi?
Neyse gel gidelim.
Geliyorum dayı oğlu.
Bölüm 6.